Selamlar güzel Kha'Zix aldım abi. Niye aldım Kha'Zix biliyor musunuz? Bu sezon Assassin metası abi. Yani Assassinler güçlü ama şöyle şampiyona göre. Mesela Kha'Zix ne yapıyor abi? Tekli hedefe tek atıyor. Yani avlayacaksın, keseceksin. Uzun fight değil de aslında şeyde high öyle da yenilmez oynanıyor. Ama yani burada böyle Westmaster üstü izleyen çok yoktur zaten. O yüzden biz Karasat'ta oynuyoruz. Yani Elenoz'dan mesela şöyle Westmaster özel çeksem mesela farklı çekerim. Ama yani TR Gold, Elmas, Master bilmem işte zaten hepsi bomba kayılar olduğu için onlara göre çektiğim için yani genelde ona göre hani nasıl oynamak gerekiyor çekiyorum ki lig atlayabilirsiniz yani. Çok dikkatli izleyip öğrenirseniz aslında ciddi anlamda fark çok fazla ya. Yani bir sürü mesela ben eskiden sitede reklam yapıyordum aslında bayağı da paramı vermedi şerefsizler. Orada mesela adamlar kolay çıkma hizmetlerine bakıyordum. Anlattığım şeyin aynısını anlatıyorlar. Şimdi birkaç tane daha YouTube kanalı var, site var. Aynen anlatıyorlar. Şu an çektiğim aynı şeyin aynısını adamlar anlatıp bir de parayla satıyor insanlara. Biz bedava anlatıyoruz ama insanlar dinlemiyor. Demeyince ne oluyor abi? Öğrenemeyince ne oluyor? Kötü oynuyor, kötü oynuyor, meta sövüyor falan filan. Ve bir döngüye giriyorlar yani. Aslında biraz izleyip öğrensen sıkıntı yok yani. Bak mesela burada W erken bastım. Niye? Şimdi açıklamak da lazım. Çoğu insan anlamıyor galiba. Bunun nasıl niye bastık abi? Şu vuruyor pasif. Erkenden vursun hızlı dönelim diye. Hızlandırmak için yani. Mesela burada basmayacağım. Burada içeride basacağım. Niye? İçeride basacağız burada arkadaşlar. Ha? Hepsine değsin diye. Bir dahaki W'de hepsi ölsün diye. Kayıtlayacağız şimdi de bu aldı geri gel lan buraya. Ha. Gel buraya. Gel buraya. Hepsi rahatça ölsün diye. Gördünüz mü şimdi? Bir tane daha vurdum, hepsi ölecek. Olay bu yani. Dışarıda vursaydım birkaç hayatta kaldı uğraşırdık kesmekle. Yani bu jungle dönmenin bir sürü formülü şekli şemali var. Bunlar önemli tabi. Bunlar aşırı önemli şeyler. Mesela başka soruda şuşları keser büyüyen sonucu öyle bir şey yapmıyoruz. Toplu kesiyoruz. Çünkü alan vuruyor zaten skill'ler. Shaco bizim ormana gelebilir bu arada ama red alıp dikkat edin buna. Soraka free kill gibi ya. Ne yapıyor? Soraka bir gideyim hele ya. Top, letal Soraka oynuyor adam. Topların içinden geçmiş. <laughs> Kılıç letal. Güzel. Ona ben gideceğim şimdi. Otursun ve oturunca gideceğim. Gank atarken bak şu an atarsanız ölürsünüz. Beyin oturması lazım. Bak bey oturdu, gördünüz mü? Bey oturdu. Şimdi gideceğim. Şurada atsam minyonlar beni keserdi. Bey oturunca gitmek lazım. Yani gank atma öyle bir adabı şekli şemali var arkadaşlar. Olay bu yani. Bütün olay bunda. Oyun oynama şekli, gank atma şekli çok önemli. Yani wave'in oturması lazım. Yani ya minyonları vuracak, kule vuracak. Adamlar zaten tüm minyonlar bana vurur, ölürüz. Bot lane. Görmüyorsunuz mu? Shaco. Shaco bot.
Şimdi Shaco büyük ihtimalle kuş başlamıştır, tamam mı? Kuş başladığı için kuş mesela erken gelecek. Ona bir bakmam lazım benim. Buraya dönüp bir buraya ward atacağım. Çıktığı gibi alacağım. Çünkü botta adam. Şu an base'de buraya ben gidemem. O zaman ne yapacağız? Adamın ormana gideceğiz. Oraya bir like atarsanız şu bilgilere açık ya, yorum yeter yani. Hani yeterli olur benim için. Ya şimdi şu golem de aldık değil mi? O redden sonra büyük ihtimalle kuş aldı. Şey aldı. Şunu aldı adam. Bir gideceğim. Biraz erken çıkacağım ama wardlamak lazım. Adam ward attı. Flash'ı var mı ki ya? Bu. Biz niye AFK? Mid DC. Bak kuşlar çıkmış. Oyun bilmek çok önemli. Normalde kendine göre baksan yok. Çünkü biz şeye başladık. Anladınız mı? Şimdi golemi de çalacağım. Golemi de çalacağız. Cukka cukka. Aha. Gel gel gel. Geleceğim ben zaten. Ben gelecektim zaten. Ölmese olurdu aslında ya. Şimdi bunu yukarı doğru çekeceğiz. Gelirse adam kaçmak için. Her şeyin bir alma usulü var. Şurada kesmeyen yani. Şu kenara kesin adam gelse kaçar. Adam bottaymış zaten. Güzel adam orman bir güzel deldim ben abi. W'de şimdi bunu atacağım. Base'i burada koyacağız. Yapacak bir şey yok ya. Haydıra haydıra. Aslında haydıra alalım mı? Evet, dümdüz almayalım ya. Böyle çıkma işler iyi olmuyor abi. Şöyle yapıp şöyle yaparsanız. Daha bot alırsak daha iyi bence ya. Bunlar önemli. Şimdi adam şöyle yapalım. Kuşu alacağım. Bak golemi almıyorum. Bunu da niye yaptığımı söyleyeyim. Adam buraya bakacak. Benim ormana koşabilir. Ben buradan başlarsam buna yetişemem. Bunu çalabilir. O yüzden ne yapacağız? Bunu alıp koşacağım. Counter jungle yaptık ya. Ne yapıyor ya? Mid AFK mısın? Adama gene kaçacağız atamıyoruz ya. Bak adam geldi. Baktı şimdi, gördün mü? Nereye gidiyor? Buradan bakalım bir. Nereye gidiyor? Orada durdu. Dellendi şimdi. Sövüyor. Neler diyor şu anda? TP'si var çocuğun. Ne yapıyor anlamadım. Oynuyor mu oynamıyor mu? Adam deli oldu. Bekliyor kuşun çıkmasını. Ay yukarı gidiyor. Adama buluşacağız. Direkt geliyor topa. Çünkü şey yok. Gromp yok. Direkt topa gelecek. Gromp yok çünkü. Buraya alacağım ben. Bekleyelim. Basayım mı dümdüz? Burada olma ihtimali çok yüksek. Aynen. Burada adam. Bunu alacağım ben. Smite'ım var da. Midimiz yok ya. Dikkat etmemiz lazım. Şöyle çekelim abi. Aa, go. Go bakın. Bu iş böyle. Gördünüz mü? Bu iş böyle arkadaşlar. Bir anda Shaco diye bir şey kalmadı oyunda. Bak, taktiksel. Adam 4, biz 6 level. Orman döndük.
Ya. Ah. Deli oldum ya. Maymun ya. Allah var ya, tilt oldum çocuğa. İşi var o AFK. Niye giriyorsun ki derecene maça? Embesil herif. Böcekleri de alamadık, öldük işte. Tilt oluyorum yani. Adam maymun.
Ally has been slain.
Tam gitsek ne yapsak ya? Botta kill var. Geri düştük. 7 olacaktık. Pet atıp geri düştük. Niye? Gerizekalı oynamadı şimdi. Kes onu. Kes onu. Kes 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 kes. Kes lan. Bu da vardı yoktur bence. Var mıdır? Oha, tek attı. Ah. Ben nerede mi alayım lan? Neyse, önüne görmüyor adam zaten. Farm alırız. Literal olduk ya. İnsan evvel nasıl mental bozar. Şekil açtı. Avel. Avel 1. Bulduk yine bir tane. Çekiyorum ben. Her el fark ettiyseniz bir tane maymunum oluyor. Fix yani. Her el ya. Başım o de keseceğim ki. Kuş ya uçar. Kasarsa taşıyabilir. Hadi görüşürüz.
An enemy has been slain.
Direkt Q'ya bastı. Kaçtım midi gelirse diye. Çıktım geri. Yine almayacağım Gromp'u. Buradan topa petleyeceğim. Böcekler almak istiyorum. Görüşürüz kanka. Adama hiçbir şey vermiyorum ya. Adam oynatmıyorum arkadaşlar. Olay bu yani. Rus şenlik yapmış. Rusça bilmiyor galiba ya. Geber ya. Geber geber geber. Aynen yat aşağı. Ha.
Ally has been slain.
Güzel. Sarhoş ya. Vodka içmiş ondan. <laughs> Vodkayı devirmiş. İşim var ya kardeşim, dur ya. Rus şenlik koymuş adam, Rusça bilmiyor. Özenti velet. Topa gidelim bakalım ya.
An enemy has been slain.
Sonra fena troll ha. Deli troll. Abi red'i almış mı? Adam red'i almamış. Abi seviyorum ya bu jungle'ları. Bak oyun bilmeyen jungle geldim karşıya. Tokatlayacaksınız abi. Adam mesela red buff var almamış. Koyacaksın bana W böyle zınk diye. Alacaksın. Almış mı lan? Adam almış. Kimde red buff? Oo, adam ne ara temizlemiş de almış lan. Ne kimse gitti lan red buff? Garip. İlk red aldı çünkü. Doğru, red alsa direkt almış çıktı gibi. Dümdüz almış çocuk.
Direkt çekmiş. Doğru olan şey de burada red'i vardı buradayken. Doğru ya, unuttum bak. Kafa gitti bizim ya. Adam mentali patlattı bizim ya. Mental patladı bizim abi. Unuttuk bak, kafa gitti, görüyor musunuz? Doğru ya, şuradayken red'i vardı herifin. Nasıl smite'ı atsanım, atmayalım ya. Adam kuşu çalabiliriz ama bilemedim. Buna da son vuruş atmak gerekiyor. Riski de gidebiliriz ya. Bakayım mı? Gidelim mi? Şurada varmışlar.
An enemy has been slain.
Tamam, base koydum. Base'i koyduk, hemen gitmem lazım. Ölmeyelim. Shutdown var mı? Yok. Enteresan. Tamam, bunu alalım. Botu alalım bence. O, öyle item gidelim. Çünkü mobility önemli. Jungle oynuyoruz. Yetişmemiz lazım her yere. Şimdi Scuttle'ı aldık. Bir ejder yapalım ya. Kimse ejder almıyor. Şu alıp ejder'e gireceğim. Ejder hızlı kesiyorsun. Q upgrade dediğimiz için. Ben bir çakalım ejderi. Şunu da kesmek lazım da adam çok fet ya. 1600 canı var. Tank yani. Yorar. Ölürüz büyük ihtimalle. Çok az katılı alacak. Bot side'a gitsem büyük ihtimalle dönmüştür ya bot side'a. Yapacak bir şey yok. Ters kaldık. Yani ejder alacağız buradan, anladınız mı? Topa gank iyi olmadı ya. Topa gank yapmak yerine mesela şunu alıp, anladın mı? Şunu alıp Scuttle alırdık. Ne olurdu abi? Daha iyi olur. Shaco'ya düşürdü. Şimdi Soraka'ya düştü. Yani yaptığınız hamleler Soraka ne olurdu? Farm atardı topta. Ama ben Shaco'yu düşürmek daha önemli ya. Top lane zaten oyuna çok katkı sağlayan bir rol değil. Jungle düşürmek daha önemli diye düşünüyorum ben yani. Jungle düşerse çünkü objektif de alamıyor adamlar. Daha rahat oluyor kazanması. Shaco geziyor burada bir yerde ama. Kaç oğlum? Ulti bastım bastı, güzel. Shaco ben ormana gireceğim. Kuşa gelecek o. Oradan sonra %100 gelmek zorunda. Geleceğiz bakalım ya. Gelsene, ulti atması lazım. İzliyor baksana. Şu oynayışa baksana. Gank geldi, izliyor. Gank geldi izleyen tayfa ya. Ne diyeyim ki? Üzülür herif ya. Harbi normal herif.
You have slain an enemy.
Adamı bir anda tekledim arkadaşlar.
Killing spree.
Bunu aldı zaten. Bir de gidelim. Bir flash'ım yok. Aha. Buna gidiyor ama hala gelmiyor. 10 IQ ya. Daha üst değil yani. Sinas eder insanı yani hareketleri çocuğun.
Double kill.
Maymun ya. Tam bir maymun.
Rampage.
Rampage şekli. Oğlum mutelim bunu gördükçe tilt oluyor birazdan ya. Realde denk gelse çok kötü şeyler yaparım çocuğa yani. O kadar diyorum. 3 IQ. Şunun ormanını çalacağım.
Turret plating will soon fall.
Top son fall ha. Plate'ler gidiyor. Aslında bota bir adım atsak olurmuş. Oğlum çok garip server lan. Küfürleri, hareketlere. Allah için nasıl bir server lan? <laughs> Abi West oynayın. Her zaman West oynayın. Görüyorsunuz yani. Şu kuleyi alsanıza ya. O kule düş lan, öldük.
Your team has destroyed a turret. An ally has been slain.
Öldü mü şey? Morgan öldü. Okey. Şimdi aslında dönseymiş arkaya. Teklerdik ölmez yani. Neyse sıkıntı yok. En azından almış kill'i. Şöyle de alalım. Base atmam lazım. Ters kaldık. Şu an Shaco'nun oyun biliyorsa şuraya gitmesi lazım ama büyük ihtimal orada olmayacak. Ha burada.
Killing spree. An enemy has been slain. An ally has been slain.
Hadi görüşürüz kanka. Kendine iyi bak.
Your team has destroyed a turret.
TP boş TP. Ha Sylas'ın TP. Belli yani. Birinin boş TP atması lazım. Kim atabilir? Sylas. Yoğun alalım bence ya biz. Yarıyor bize yani. Çaldı. <laughs> Neyse. Dedim ki. Allah ultiye verecektim, W'ye verdim. <laughs> Harbi oğlum oynanmıyor ya serverda. Sinir hastası ederler insana. Oynanmıyor valla. R vereceğime W verdim. İnsanlar bir sinir hastası olur normalde. Cidden West oynamaz lazım arkadaşlar. Adamlar da çünkü et 3 euro falan. Yani 200 lira falan etin kilosu. Adamlar B12'si var, et yiyor falan. Bunlar ekmek yemekten böyle 5 IQ kalmışlar. Yapacak bir şey yok yani. Anla ki. Maalesef anla ki yani. Hamur ye ye. Beynini kaybetmiş adamlar oyun oynuyorsun. Vallahi fena anla ki yani. Bol bol hamur ye kanka. Böyle. Hamur yedikçe böyle aha bu ne? O ne abi? Aynen aynen craft bence de. Bence de bence de. Bunu alalım abi. Mid'e mi gitsek ya? Yok. Öldü. Çatı almam lazım. Şoku bir şey denedi ama bunu başta yapsa almıştı burayı. Yani şuraya gelmek yine buraya yapsa alıyordu. Mid'i alalım ya. Smite attı. Adı farmı alacağım ya, adamla işim yok. Şuradan şöyle W upgrade diyeceğim ben. Var var. Ellemem oraya. Bu kuşlar duruyor galiba. Bunu alacağız. Bunu almışlar mı ya? Almış. Base atmam lazım. 3.5K gold var. Şu an yani bu para hiçbir şey yaramıyor. Üstünde para duran para var arkadaşlar. Hiçbir şey yaramaz. Üstünde para gezerseniz çöp. Bildiğin çöp yani. Yok gibi şey. Şimdi olacak. Bir iş yarayacak o para. Ejder edeceğiz.
Yoğun mu alsam, kibir mi alsam? Kibir alalım ya dakikalar erken. Dakika farm atmışım bu arada jungle'a. Nasıl, iyi mi? Dakika farm. Bildiğiniz <laughs> 16 160 farmmışız. İyiymiş valla. Sylas'ın beyni yok ya. Ekmek kafalı. Ekmek ye ye. Maymun olmuş. Ve Ejder ne zaman geliyor? 17 saniye. Ejder aldım abi. Ben şimdi orman dönelim Ejder'den önce. Bir tarayıcıya basayım mı? Basmayalım ya. Shaco denk gelirse basmayalım bence. Şuraya bir Vision atacağım. Bu önemli. Şuraya atlayayım abi. Şuraya bir atlayalım hızlıca. Güzel. Yani jungle'ın olayı ne biliyor musunuz? Mid lane'e bağlı bir rol. Yani midiniz özürlüyse oynayamazsınız söyleyeyim. O yüzden duo arıyorsanız jungle'lar mid lane duo girin. %80-90 daha iyi çalırsanız. Top lane'ler de jungle duo girebilir ama mid jungle daha verimli oluyor. Top lane'ler ADC duo girebilir. Ya bunlar çok fazla fark yaratıyor söyleyeyim yani. Hani inanılmaz fark yaratan şeyler. Böyle W atayım. Ses sürekli oynuyor bilgisayarda. Hydra olayı ne biliyor musunuz? Hızlı farm. Yani dokunacağım bir anda temizledik. Yani farm da hızlı aldırıyor. Dakikayla aynı farm attık şu anda. Red'i alamayacağız. Süresi şey olmuş. Red'e gidelim. Dursun Red o zaman. Yani Shaco kendi red'ine gidiyor değil mi? Aynen. Gitmiyor. Fight atıyorlar. Burayı kesebilirim komple.
An ally has been slain. Rampage.
Çıkmazsam öleceğim. Morgana fena gitti bize. Buff ver ya. İyi. Ha. Güzel. Flash atmayacağım ya. Yürüyüp çıkarım bunu. Kudursun adam ya. Kudurtuyorum. Şu an var ya adam ela tutuyor şu an. Fena kudurttum. Buradan dönüp bir de adam redini çalacağım arkadaşlar. Oyun böyle oynanır işte. Böyle iğrenç iğrenç oynayacaksınız. Şimdi kimse burada olduğumu bilmiyor. Böyle pis pis oynuyoruz oyunu ya. O buraya. Buraya girmesi lazım. Ben giremem oraya. Senin girmem lazım. Merhaba kanka. Aha bu ne? Of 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 öldük ama. Öldük. Çok iyiydik ama öldük. Ah be. Ama Mitif 405 yani. Niye acaba? Hala orada chat yapıyor. Bir vuracağım suratına yumruğu. Maymun ya.
An enemy has been slain.
Hydra şunu alsam. Yom alabiliriz ama bence Opportunity ya. Onu alacağım.
Shaco ne yapıyor? Bu sahtesi. Belli yani altta. Gerçeği altta abi. Buraya gelir mi sizce? Bilmiyorum. Şu kill nereye gitti? Aurora'ya gitti. Aurora biraz güçlü ya. Onu keserim ben de. Doğru iş bakalım hallederiz. Şu an yok ederim. Tuttum yerde dikebilirim onu. Blues'un falan çalacağım ya. Burada Shaco var. Shaco burada bir yerde ya. Nerede o? Neredesin lan Shaco? Allah Allah. Aa burada gördüm. Buradaymış. Geziyorlar. Gez baboş. Oh W tek attı. Öyle Morgana var orada. Sen keserim aslında ya. Doğum keseyim mi? Keseyim ya.
Has been slain. An ally has been slain.
Anladım abi. Çıkacağım. Niye derseniz normalde girecektim ama Morgana'ya yetişemedim ya. Sağdım. Morgana'yı kesersek okey. Çünkü ulti basarsa ya da Q atarsa ölüyorum. İkisini yersem ölüyorum. Edge of Night'sız giremem buraya. Aynen sağlam direkt.
Dominating.
Dominating oldu.
Shut down.
Şunu alalım. Ban yemedi mi böyle yaparak? Garip. Niye girdi acaba? Ona girmezler. Ben ormanda pusacağım ya. Benim pusmam lazım abi. Bir yerlere pusmam lazım. Bir gideyim. Ejder alırız en kötü. Baron'a ward lazım da bu ward atıyor mu? Atmıyor. Benimle aynı şey skoru. Adam var skoru benimle aynı abi. Gelir mi ya bunu? Bence buradan geçer ya.
You have slain an enemy.
Flash attı öldü. Havadayken Hydra basıyor aslında ama güzel denk geldi. Tık diye koyduk. Ejder'i alacağız. Farm alalım ya. Wave iyidir ya wave almak. Wave de cukka alalım abi. Ne varsa alacağız. Bot farmı alabiliriz ama bir ejder alalım ya. Flash mı attı o? Flash atmış. 1-3-0 ya. 1-3-0 keyfi. Şunu alalım. Baron var. Edge of Night alacağım. Çünkü Morgana var. Çok iş yapar yani iyi counter'lar. Onu keserler ama kaçtı.
Ama oyuna işlevi hiçbir şey ya. Demiş satmıyor, ne bilmiyorum.
An enemy has
Ha asist aldı bir tane dokundu bedavadan. Bu arada 2K'da alıyoruz yani tekli hedefi. 2K'da alınıyor. Bakalım ne oluyor lan.
Your team has destroyed a turret.
Benim eksem ya.
Killing. Double kill.
Triple attık ya yalandan. Ne diyorsunuz? Ha?
Kill.
Abi Jax tanklasa okey de. Tankla FF geldi abi, GG. Sylas'a 9x atın ya. Vallahi adam bedava win aldı. Ne güzel lan. Hiçbir şey yapmadan win aldı lan. Bu arada gördünüz mü Kha'Zix'in gücünü? Çok güçlü abi. Ormana rahat dönüyor. Rahat gank atıyor. Tek atıyor. Harbi çok OP. Yani şöyle bir özürü bile taşıdık abi yani. Neyse anlamadım yani. İnşallah raporlu. Yani şu adamın mesela ban yemesi lazım. Perma yemesi lazım. 2 hafta direkt perma yemesi lazım. Banlamıyor. TR böyle boktan bir server. West şu adamı raporlayın anında ban yiyor arkadaşlar. 2 hafta ban yerdi. En kötü bak. TR'de bir şey olmayacak. Bunu yapmaya devam edecek adam. League of Legends abi. İşte görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye.